Selamünaleyküm. Değerli kardeşlerim. Yüksek bir tepeye çıktığımı düşünüyorum. Ama harsızım yani. Bayağı nefes nefese kaldım. Şöyle yüksekten bir Kofçağız'ın köyün yukarısındaki bir manzarayı şöyle gösterdikten sonra size burada bu yüksekliğe çıkışımdaki zorlukları birkaç cümleyle ifade edeyim. Demek ki basit demeyeyim de 500 metre var mıdır acaba? Hadi atıyorum bir kilometre. Yüksekliğe çıkmak için yani değerli kardeşim nefes nefese kaldım. İnanın nefes nefese kaldım. Demek ki <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın arzında yani <clears throat> bu hayatta ufak bir tepeciye çıkmak için ne yapıyoruz kardeşim? Nefes nefese kalıyoruz değil mi? Yani Cenab-ı Hak bize burada da ders veriyor. Demek ki yüksekte güzel manzara görmek istiyorsan, yükseklerdeki güzel havayla teneffüs etmek istiyorsan terleyeceksin, nefes nefese kalacaksın, gayret edeceksin, zorluklar aşacaksın. Sonra bir derece yüksek mevkiye geleceksin. Bu dünyanın maddi aleminde böyle olduğu gibi manevi alemlerde böyle olduğunu herhalde anlarız değil mi değerli arkadaşlarım? Şimdi burada şey bahsetmek istiyorum ben. Bizim memlekette Osmancık'ta bir değerli kardeşimizle görüşmemiz esnasında sorunlarını, sıkıntılarını dinledikten sonra şöyle bir konuya geldik. Arkadaşımızın, değerli kardeşimizin şeyi, sıkıntısı, yani bir kısmının sıkıntısı daha doğrusu, evlenmemek, evlenememek daha doğrusu. Evlenince bir vaziyette bir bakıyorsun bir mani çıkıyor. Ya arkadaş, evlenince arkadaşı ondan sonra vazgeçiyor veya kendisi manen evlilikten manen uzaklaşmış oluyor. İstek gelmiyor. Vazgeçiyorum diyor. Şimdi tabii değerli kardeşimizin hikayesini dinledikten sonra ya nasıl bir hayat yaşamış, yaşıyor, onu sorularla konuşmamızın, sohbetimizde şöyle bir konu ortaya çıkıyor. Hocam diyor, bir kızla diyor çıktım diyor. Atıyorum 1,5 sene, 2 sene neyse veya 6 ay, bir sene. Ondan sonra bir şekilde o kızla diyor ayrıldık diyor. Yani normal bir şekilde ayrıldık.
Bir arkadaşla tanışmış diyor. Bir erkek gençle tanışmış. O arkadaş diyor, o genç bana telefon ediyor. Diyor ki, ey arkadaş, ben falanca kızla evlenmek istiyorum. Sen de onunla arkadaşlık yapmışsın. Ondan sonra ne diyorsun yani? Yani demek ki referans almak istiyor. Yani bir evlenmek istiyor. Arkadaşlığını evliliği taçlandırmak istiyor. Lakin sen tanıyorsun demek istiyor. Yani ben hatalı bir iş mi yapıyorum yoksa doğru üzerinde miyim şeklinde soruyor. Bu kardeşimizin yaptığı hatayı söyleyeceğim ben size. Bu kardeşimiz de diyor ki, ya diyor iyi bir insan olsa beni bırakıp da diyor sana gelmez. Senin arkadaşlık kurmaz. Demek ki diyor, yani anla yani. O arkadaş da bu söz üzerine vazgeçiyor. Ondan sonra o kız çeşitli böyle şeylerde vatandaş araştırıyor, işte bir şekilde evlenemiyor yani. Demek ki çevremizde şey var. O ona söylüyor, o ona söylüyor. Basit bir dedikodu veya gıybet şehri, memleketi, çevremizi sarabiliyor. Ondan sonra o kız kardeşimizin yani evlilik hayatı, <clears throat> daha doğrusu evlilik hayali suya düşüyor. Şimdi değerli kardeşim, yani biz her sözümüz doğru olmalı ama her doğru her yerde söylenmez. Her doğru her yerde söylenmez. Senin hissiyatına göre yanlış olan bazen başkasının hissiyatına göre doğru olabilir. O cihetten dikkat etmek lazım. Şimdi o kız yıllarca evlenemiyor. Yıllarca evlenemiyor. Bir evlilik hayatı hayali suya düşüyor. Onun yaşadığı sorunun sebebi, belki müsebbibi tam olarak bu olmasa da öyle bir hataya imza atıyor ki belki tahribat kolaydır değerli kardeşlerim. Tahribat kolaydır. Tamir zordur. Tahribatta ufak bir fiil bir hanenin yok olmasına sebebiyet verir. Hatta bir memleketin de yok olmasına sebebiyet verebilir. Böyle mevzuya bakınca o kızın yaşadığı sorun evlenememek, evlenmemek hayali suya düştüğü için bu değerli kadının da aynı sorunu ne yapıyor? Yaşıyor.
Şimdi men dakika dukka diye bir söz var. Hani çalma kapıyı çalarlar kapını. Yani sen ona o sorunun yaşamasına sebebiyet veriyorsun. İlahi adalet, kaderin cilvesi, hükmü senin de o sorunu, o sıkıntıyı yaşamanı fetva veriyor. Demek ki değerli kardeşlerim, asla böyle konuşmamızı geyik muhabbeti yapıyoruz veyahut da işte biz konuşuyoruz deyip de gıybet, dedikodu, kınama, iftira gibi, tahkir gibi başkaları hakkında mümkün mertebe konuşurken ne yapacağız? Dikkat edeceğiz kardeşlerim. Dikkat. Çünkü hayatımızın belki tercihleri, o yaptığımız hatalar çok rol oynuyor. O hataları biz yaşamak istemiyorsak ne yapacağız? Yaşamak istemediğimiz hataların da öncesinden tekrarını veya öncesinden başlangıcını yapmayacağız değerli kardeşlerim. Ben bu hatırayı şu manzarayla beraber paylaşmak istedim. İnşallah böyle anekdot tarzında yaşadığımız, yaptığımız görüşmelerdeki ilginç notları paylaşarak siz de inşallah bunları dikkat edeceğinize umarak böyle sohbetlerimizi inşallah yapacağız Allah'ın izniyle. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Şu güzel cenneti de Rabbim inşallah bu dünyada böyle güzel bir cennet mekanı olduğumuz gibi ahiretimiz de mamur, değil mi? Yani berzah alemimiz de, sırat köprümüz de, haşir meydanımız da, mizan dediğimiz muhasebe, amellerin muhasebe edildiği anda bile Rabbimin rahmeti bizimle yar olsun dileğiyle Allah'a ısmarladık kardeşlerim.